Biz de öğrencilik yaptık ya. Biz kimsenin burnunu kanatmadık.
Başbakan Tayyip Erdoğan'ın sözlerine 68 Hareketi önderlerinden İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Arslan Kılıç yanıt verdi.
Başlangıçtaki üniversite hareketlerine karşı şiddet uygulayanlar Abdullah Gül'ün ve Tayyip Erdoğan'ın içinden geldiği hareketlerdi.
Arslan Kılıç, kendisini protesto eden ODTÜ'lü öğrencileri kınayan Erdoğan'ın taşlı sopalı öğrencilik yıllarını hatırlattı.
O dönem onların saldırdığı, taşlı sopalı bir şekilde saldırdığı gençlik hareketleri barışçı ve demokratikti.
Kılıç, Erdoğan'ın üyesi olduğu Milli Türk Talebe Birliği'nin kanlı pazar eylemini gerçekleştirdiğini belirtti.
1969 Kanlı Pazarı'nda yer almışlardır. Milli Türk Talebe Birliği ve Komünizmle Mücadele Dernekleri mensupları olarak ve tamamen 3 kişinin öldürülmesiyle sonuçlanan bir şiddet eylemidir bu.
Arslan Kılıç, Türkiye İşçi Partisi'ne yaptıkları saldırılara da dikkat çekti.
Gladio'nun gençlik içindeki kolu olan derneklerin eylemlerinde Türkiye İşçi Partisi'nin mitinglerine, barışçı mitinglerine ve toplantılarına saldırıda yer almışlardır.
Kılıç, ODTÜ gençliğine de uyarılar yaptı.
Sahte sol ve bir takım gruplar bu hareketin sırtına yapışmaya başlayıp buradan tekrar tecritlerini kırmak ve bir meşruiyet kazanma noktasına geliyorlar. Bu noktada TGB'nin izlediği eylem çizgisi ODTÜ gençliği için de çok öğreticidir.